Arkadaşlar, dostlar, bir video çekme gereği duydum. Ben hiçbir ürünü kötülemiyorum. Gerçekten kötülemiyorum. Yaklaşık Nokta Scuba çıktığı günden itibaren küçük orijinal başlık ve sonrasında 20 santim başlıkla devam ettim. Gerçekten memnun muyum? Gerçekten memnunum. Hataları var mı? Ya var. Yok değil. Yani gerçekten yok değil. Ama gerçekten o fiyata bulunamayacak bir cihaz diyeyim. Hiçbir cihazı da o kadar çok övmüyorum ha. Ama kullandığım cihaz. Ve dedim ki ben ezberi bir bozuyum ya. Yani noktanın üzerine gittim. Nokta Simplex Plus'u kullandım. Suyun içerisinde, toprakta. Ama benim en çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi şuydu. Böyle küçük küpe, böyle kolye zincir, bileklik, altın olarak söylüyorum. Bunlara gerçekten noktanın Scuba'sı da, nokta Simplex'i de ya da gidelim Minelab'ın bütün ürünlerine de bakarsak onlar da aynı. Yani böyle birleşik olmayan zincirlere, küçük küpeciklere gerçekten sinyal vermiyor. O kadar reklamını duydum ki dedim bir de bunu deneyeyim. Ben bunu aldım. Birkaç sefer de söyledim. Bunu aldım, sipariş ettim, geldi. Gerçekten. Artı bunun 20 santim başlığını da aldım. Bunu da test ettim. Ben bunlardan herhangi bir şey kazanmıyorum arkadaşlar. Yani reklam amaçlı yapmıyorum. Sadece kullanıcılarımızı bilgilendirmek istiyorum. Sakın sakın ha, daha önceki yorumlarda okudum. Daha önceki videolarımda okudum. Birkaç tane dedektör satan firmalardan bana yorumlar geldi. E-mail olarak geldi. Kötülemeyin diye. Ben hiçbir ürünü kötülemiyorum. Sadece ben bir kullanıcıyım. Ben bunun üzerinden herhangi bir sponsorluk, herhangi bir şey yapmıyorum. Ben sadece bir kullanıcı olarak test ediyorum ve sizlere video çekip sizlerin yorumları karşısında böyle bakıyorum ki yani hangi ürünün değeri daha yüksek, hangi üründen daha fazla bir böyle problemler çıkmış, hangi üründen memnunuz, onların yorumlarını sizlerden görüyorum. Ben bu cihazı aldım. Yaklaşık bir yıl oldu arkadaşlar. Kutu açılımı falan yapmayacağım ha. Yani daha önce yapılmış bir kutu açılımı bu. Yani bunun içerisindeki gelen aksesuarlarını falan göstermeme gerek yok. Yani bu şekilde olan bir dedektör. Bunun arka vidasını ben aldım. Buraya vidasını bağlayıp teleskopik olarak, yani normal elimizde arayacak şekilde yapmışlar. Bunu aldım.
Artı bunun dedim ya 20 santim başlığını da aldım. Sakın sakın ha 20 santim başlığı sipariş ederken dikkat edin. Bunun içerisinde asıl bizim işimize yarayacak olan cihazı yok. Bu böyle boş geliyor arkadaşlar. Ne kapağı var ne de bir şeyi var. Artı 20 santim başlık alırken bunun içerisinde hiçbir şey yok. Kapağı da yok. Yanılmayalım. Bu şekilde alırsak bunun aksesuarlarıyla beraber o zaman içerisindeki ürün geliyor. Şimdi bu videoyu çekmemin amacı ne biliyor musunuz? Bakın. Bir yıl oldu alalı. Bir yıl içerisinde bununla belki bir tane ürün buldum. Bununla belki 3-4 tane ürün buldum. Fakat lakin memnun kalmadım. Niye derseniz, şurayı görüyor musunuz? Buradan. Bunun da aynı şekilde bakarsanız buradan. Arkadaşlar büyük ihtimalle içine su alıyor. Ben bunu kullandım. Bunu da kullandım. Bunu çıkardığımda içinde su vardı. Yani içi resmen ıslanmıştı. Dedim ki herhalde kırıldı mırıldı. Baktım, inceledim, bir şey yok. İçindeki ürünü aldım, buna taktım. Yaklaşık 2 saat kadar denizde dalış yaptım. Çıktıktan sonra bunun içerisindeki ürün tamamen ıslaktı. Ve açtığım zaman görüyorsunuz şurada özellikleri yazardı. Burada pil seviyesi var aynı şekilde. Bunların hiçbiri artık gözükmüyor. Çalışıyor mu? Çalışıyor ama içine su gittiğinden dolayı çalışmıyor. Memnun kalmadım. Suya giremiyorum. Karada da işime yaramıyor. Zaten karadan o nokta Simrex'in iki tane dedektörü var. İşime yaramadığı için de artık ürünü almış olduğum yerle irtibata geçtim. Ben yurt dışındayım. Fransa'dayım bu arada. Türkiye'de değilim. Bağlantı kurdum. E-mail attım. Numaramı bıraktım ve bana dönüş yaptılar. Dediler ki bana aynen şöyle. Eğer 3 metrenin altına girmişseniz basınca girip çatlama yapmış olabilir. Ürünü aldığım site üzerinden baktığım zaman 60 metreye kadar derinlikte arama yapabilirsiniz diye yazıyor. Ürünü aldığım kişiler bana telefonla tekrar dönüş yaptılar ve ben de durumu izah ettim. Tam bir yıl geçti ama garantisinin devam ettiğini söylediler. Ve bunları göndereceğim.
Dedikleri 4 ile 6 hafta içerisinde size geri teslim edeceğiz dediler. Ya tamir ederler ya da değiştirip gönderirler. Onun için diyorum ki bunun, bakın satıcılar kızmasın bana ne olur. Bunun bir tanesi su kaçırdı. Bunun ikincisi de su kaçırdı ya. Bir tanesine tamam diyeceğim. Hadi benim hatamdı. Kapağı iyi sıkmadım. Kapaktan kaçırdı diyeyim. Ama arkadaşlar noktada bir taneyken bunda iki tane conta var. Buna rağmen mi kaçırdı? Bu bağlantı yerinden 2 metre.